Geçin şöyle ikiniz de. Hadi. Geç.
Ne istiyorsunuz bizden? Niye getirdiniz buraya?
Öldüreceksen öldür ulan. Uzatma.
Kimse burada benim mekanımda beni öldürün demez. Diyemez. Çünkü onlara yaptıklarımı bir bilseniz Aziz Bey, dilinizi yutarsınız.
Babamı rahat bırak.
Sana söz vermeden konuşmaman gerektiği öğretilmedi mi İlhan?
Tamam, sakin ol.
Ben sakinim. Ama üzerime geliyorsunuz.
Ne istiyorsun lan? Duydun işte. Babanı biz öldürmedik.
İlhan yeter.
Babamla ilgili tek kelime daha edersen, öldürmeden önce senin derini yüzerim. Suat götür şunları, gözüm görmesin. Ellerini ayaklarını bağla.
Geçin şöyle hadi. Alın bunları.
Sen az önce neyi kastettin? Neyi bilmiyormuşum ben? Söyle bakalım. Söyle!
Ömer'i babam öldürmedi.
Kim öldürdü?
Abim.
Bağlayın şunları.
Zaten bir yere kaçabileceğimiz yok. Bağlamanız şart mı?
Şart. Savaş Bey'i duydunuz.
Beymiş. Ne beyi? Katilin teki işte.
Sen kendini öldürtmek mi istiyorsun lan?
Hayır. Sadece bu mafya oyunlarınızdan çok sıkıldım. Hayatımı mahvettiniz. Bu hale düşmemizin sebebi sizsiniz.
Sana kimse zorla bir şey yaptırmadı.
Yok ya. Elinizde görüntülerim yok mu? Tehdit etmediniz mi?
Ettik ama bu senin bir katil olduğun gerçeğini değiştirmez. Adamın kafasını taşla ezerken aklın neredeydi?
Detaya girmene gerek yok.
Ne oldu? Baban duyar diye mi korkuyorsun?
<laughs>